Merhaba arkadaşlar Viller kanalındasınız. Bugün PC'de yüz bulanıklaştırmayı göstereceğim. Böyle bir videom var amacımız yüzü bulanıklaştırmak. Sağ tıklayıp kopyala ve yapıştır yapıyoruz. İki kopya var efektlere tıklayıp blur yazıyoruz. hepsini birleştirip bulanık proje oluşturuyoruz. Sadece yüzü bulanıklaştırmak için maskeyi seçip yuvarlak maske ekliyoruz. yüz hareket ederse bulanıklığı taşımamız gerekebilir. Bunun için anahtar kareler ekleyeceğiz. İlk anahtar kareyi ekliyoruz. Sonra yüz biraz kareler böyle görünecek. Hızlıca yapıldı. Aslında daha uzun sürüyor düzgün gizlemek için. Şimdi böyle maske yüzü takip ediyor. Kare kare inceleyerek daha iyi ayarlanabilir. Bu kadar. Vilerdi. Beğenin, abone olun. İyi günler.